Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ben Serkan Uludağ. Bugün on dokuz Eylül iki bin on üç günlerden ise Perşembe arkadaşlar, on iki kırk üçü gösteriyor şu an saatlerimiz. Ee, bugün canlı yayını yapamıyoruz. Canlı yayın yerine bu şekilde bir video paylaşarak sizlerle e, analizleri aktarmaya çalışacağım. Çünkü hani mitingle ilgili en azından bu tarafta bir sorun var. Ve e, ses konusunda bir sıkıntı yaşadık sabah saatlerinde. O yüzden hani bunu çözmekle de daha fazla zaman harcamadan sizlere hemen kısaca bir piyasayı özetleyeyim istedim. Ee, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dün akşam saatlerinde Fed'in açıklamaları vardı ve bu açıklamalar süresince de biz e, sizlere yardımcı olmaya çalıştık yine analizlerle beraber. Akşam saat dokuzda biliyorsunuz Fed'in yapmış olduğu açıklamalar e, ve tahvil alım programları ile ilgili olarak ne düşündüğünü belirtmesini bekledik ve arkadaşlar bu beklenti en azından haberleri oldu. En azından e, bir açıklama geldi. Bu açıklama neydi arkadaşlar? Hemen zaten saat iki dakika sonra açıklamadan iki dakika sonra bir güncelleme yapmaya çalıştık sizlerle. E, faiz artırımı konusunda iki bin on üç ve iki bin on dörtte hiçbir sinyal yok. Bunu tekrar yeniledi Bernanke ve arkadaşlar parasal genişlemeye aynen devam dendi. Hiçbir şekilde bir geri çekilme, daha doğrusu bir azaltma söz konusu değil. O yüzden e, Euro dolar bir otuz dört elliye yaklaştı. Bunun kırılması durumunda otuz dört doksan ve otuz
beş elliye doğru hareketler bekleyeceğimizi paylaşmıştık sizlerle.
Ee, sonrasında zaten evet otuz dört ellinin üzerinde yukarı doğru hareket devam etti. otuz dört doksanlara ve otuz beş elli civarlarına arkasından bir hareket gelir dedik. otuz beş elli yerine otuz beş kırk üç civarlarından bir geri dönüş vardı. Ama sorun değil, sabah saatlerinde zaten buradaki hedefe de ulaşmış olduk. Ve arkadaşlar altın içinde hızlı bir tepki var demiştik. bin üç yüz otuz dokuza doğru bir hareket, pardon bin üç yüz elli seviyesine kadar tepki vermeye çalışıyor. Buradan otuz dokuza doğru bir hareket olmasına rağmen otuz beşin üzerine kaldığı sürece yön yukarı demiştik arkadaşlar. Ee, yukarı hareket riski taşıyor demiştik ve bin üç yüz ellinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı hareket devam demiştik. Hedef olarak da yine bir sonraki güncellemede artık e, bin üç yüz altmış iki elli altı seviyesine kadar hareketin devam ettiğinden de bahsettik arkadaşlar. Şurada yirmi üç on beş civarlarında belirtmiş olduğumuz seviyeydi bu da. Ee, evet, bin üç yüz altmış iki elli altı seviyesindeki Fibo düzeltmesine kadar hareketin devam etme, hareketin devamlı getirme potansiyelinin mevcut olduğunu da söylemiştik bin üç yüz ellinin üzerinde. Peki bunlar işe yaradı mı derseniz bence işe yaradı bu analizler arkadaşlar. Umarız sizler de e, F E D kararları sonrası yapmış olduğumuz bu çalışmadan faydalanmış ve güzel, en azından ufak ufak da olsa karlar almışsınızdır. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, habere hiçbir planla girmeyin.
Hiçbir habere, hiçbir planla girmeyin arkadaşlar. Özellikle böyle sert hareket yapma potansiyeline sahip haberlerden bahsediyoruz. E, nedir bunlar? Faiz kararları olur, e, işte perakende satış ya da tarım dışı istihdam rakamları olur, işsizlik oranı verisi olur, Merkez Bankası açıklamaları olur. E, bu tarz şeylerde herhangi bir plan yaparak harekete geçerseniz sizi yanıltabilir. Aynen dün olduğu gibi. Genel beklentinin biliyorsunuz arkadaşlar, parasal genişlemenin miktarının biraz azaltılacağı yönünde bir e, beklenti vardı diyelim. Ama bu beklenti ne oldu? Karşılandı mı? Hayır. E, karşılanmadı. Ters köşeye yatırdı. Bernanke güzel penaltı atıyor demek ki. <laughs> Ve arkadaşlar ters köşeye yatırdı herkesi. Ee, görmüş olduğunuz gibi de çok sert bir hareketle zaten e, hareket önce şöyle bakın bir saat içerisinde yapmış olduğu hareket miktarı hatta e, saat dokuzdan ona kadar otuz beş sıfır dörtlerdi. otuz beşten sonra da yukarı doğru hareket devam etti. otuz dört doksan civarlarında evet birazcık zorlandık. İlk aşamada birazcık zorlandık arkadaşlar. Ee, bakın otuz dört doksanlar nereleri? Ee, neyse tamam, biraz zorlandık. beş dakikalık grafiklerden net olarak görebilirsiniz zaten. Zaten burada kırdıktan sonra şuradaki bölgeleri, şuradaki bölgeyi arkadaşlar hızlı hareket devamını getirdi. Şimdi önemli olan tabii ki şu saatten sonra ne olacağı arkadaşlar. otuz beş kırk üç civarları önemli bir direnç dedik artık. Dünkü dip tepe noktası, bu seviyeyi geçersek yukarı hareket devam edebilir. Aksi takdirde küçük düzeltmelerle karşılaşabiliriz dedik. Ee, bu düzeltmeler açılış sonrasında kırk üç pip civarlarında gelip tekrar kırk üçlerin üzerine doğru bir hareketle karşılaşmaya başladı ve otuz üç ellilere ulaştık. Şimdi yukarı hareket kırk üçün üzerinde kaldığımız sürece, yani kırk üç ile otuz sekiz arasında, bakın scalperlar için söylüyorum bunu. Burada beş piplik bir bölgemiz var. Bu beş piplik bölgenin üzerinde kaldığımız sürece yeniden e, otuz beş doksan birlere kadar bir hareket potansiyeli yine mevcut olacaktır. Aksi takdirde şuradaki bölgeyi yeniden aşağı doğru kırarsak arkadaşlar otuz dört doksan bir, otuz dört altmış beş, belki sonrasında otuz dört otuz sekiz ve otuz üç seksen sekize kadar geri çekilmeler mümkün ama bunlar sadece bir düzeltme. Gece saatlerinde kaçta yazmışız biz bu analizleri? sıfır bir on dokuz analizinde arkadaşlar Eurolar için söylemiş olduğumuz seviyeler zaten bunlardı. Ama otuz üç otuz üç seksen sekize kadar bir geri çekilme gelse bile bu sadece yukarı trend için bir düzeltme hareketi olacaktır. Trendler bozulmadı. Yukarı hareket beklentilerimiz sürekli olarak karşılandı, karşılandı, karşılandı. Bu beklenti arkadaşlar bizi, yukarı doğru hareket beklentisi bizi e, bir anda dediğimiz gibi aşağı doğru kırılma potansiyeli vardı ama biz ne dedik? Sürekli olarak trend daha bozulmadığı için e, kısa vadeli olarak yukarı hareket beklemeye devam edeceğiz. Haber saatine kadar. Haber saatinde hiçbir şekilde bir beklentimiz yoktu zaten hatırlarsanız. Pardon bir saniye.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi şu saatten sonra sterlin doları için ne yapacağız? Buna bakalım. altmış bir, bir nokta altmış bir altmış sekize kadar ulaştık. E, neredeyse altmış beş civarlarından galiba dün gece bir tepki vermişti şu bölgede. Sonrasında arkadaşlar dedik ki eğer altmış bir yetmişleri de yukarı doğru kırarsa bu yukarı hareketin devamı gelebilir. Kırdım arkadaşlar. Hayır, kıramadı. Aksi takdirde düzeltme bekliyorduk. altmış altmış beş civarlarına kadar bu düzeltme geldi. Şu anda kritik bir noktadayız. Eğer altmış altmış beş altmış kırk üç arasındaki kuvvetli destek aralığını kırarsa geri çekilme devam edebilir en azından. elli dokuz pardon evet elli dokuz doksan seviyesine kadar ilk aşamada. Sonrasında belki biraz daha geri çekilme elli sekiz pardon elli dokuz altmış bir ve elli dokuz elli sekiz doksan sekizlere kadar da bu geri çekilmenin devamını getirebilir. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz kadarıyla şu anda hala yukarı hareket potansiyeli trendi hala bozmadı. Bunlar sadece düzeltme hareketleri. Ee, eğer bu mavi bölgenin içinden bir tepki verirse yukarı yönde herhalde altmış bir altmış sekiz ve altmış iki otuz ikiye doğru tekrar yeni bir deneme yapacaktır diye tahmin ediyoruz. Kritik bir bölgede olduğumuz için takipte kalmanızda ve dikkatli olarak hareket etmenizde fayda var. Yoksa aşağı doğru hareket şu anda başlamış durumda. Kısa vadeli, hatta artık orta ve uzun vadeli de yukarı hareket içerisinde sadece bir düzeltme yaşıyoruz şu anda. Bu biraz daha kısa vadeli bir trende aşağı trende döner mi? Ee, tabii bilinmez ama şu an için böyle bir sinyal yok. Zaten sterlin kuvvetli bir pariteydi biliyorsunuz. İngiltere tarafından kaç gündür bahsediyoruz. O yüzden arkadaşlar e, herhangi bir değişiklik yok trendde. Bu arada şunu da söyleyeyim. Euro dolar paritesi için hatırlıyorsanız orta vadede bir otuz beş görülmeden bir otuza kadar bir geri çekilme beklentimiz vardı orta vadede. Ee, dedik ki bugün dananın kuyruğu kopacak. Ya beklentimiz çöpe gidecek ya da e, hedefe ulaşmak için güzel bir adım atacağız diye beklentimiz çöpe gitti arkadaşlar. bir otuz beş seviyesini gördüğümüz için artık bir otuzlara hedeflemek açısından yeni bir sinyale ihtiyacımız var. Onu da tekrar belirtmiş olayım. Ee, yani otuz beşin üzerinde daha da fazla yukarı hareket, pardon aşağı hareket için şu an itibariyle yeni bir beklenti içerisinde olmamamız gerekiyor bence.
Peki altına baktığımız zaman altında hareket nedir arkadaşlar? Az önce de bahsettik. Ee, zaten ekranda da gösterdim sizlere yapmış olduğumuz analizleri yukarı doğru yönde hareketlerde. Dün biliyorsunuz bin üç yüz otuz beş civarlarında bir direncimiz vardı. Buranın altında aşağı hareket bekliyorduk. Gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizlerde ki bu zaten ilk aşamada geldi arkadaşlar. yüz altmış, yüz altmış, yedi yüz yetmiş pip civarlarında. Sonra hafif toparlanmalar var. Sonrasında yeniden bir geri çekilme var. Sonra tekrar bin iki yüz, pardon, bin iki yüz doksan civarlarından doksan beş civarlarından yukarı yönde yeni bir hareket var. Ve, e, bahsetmiş olduğumuz kırılma seviyesinde üzerine çıkmayı başardık. E, bu biraz daha kısa vadeli düşünenler için bin üç yüz on dokuz yirmi civarlarında bir direnç vardı. E, bu seviyede kırdıktan sonra zaten bin üç yüz otuz beşlere de geçtik ve hızlı bir şekilde arkadaşlar özellikle bakın şuradaki bölgeye geçtikten sonra iki yüzlük harekette ortalamada hareket devam etti. Bu da çok normal bir şekilde zaten hareket devam etti ama bakın önemli bir nokta var burada. Şablonlarınızda da var zaten arkadaşlar bu ama ben yine buradan göstereyim. Bakın e, günlük grafiklere baktığımız zaman şurada bir trend çizgimiz vardı bizim hatırlarsanız. E, şuradaki bölge ve şuradaki bölgeyi kapsayan bir trend çizgimiz vardı arkadaşlar. Ve e, yine bunu simetriğini aldığımızda yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle bir trend çizgisi çizmiştik. Bunu bir kanal olarak hareket etme potansiyelini varsayarak. Bu kanal aşağı doğru kırıldı. Şu anda arkadaşlar bakın kanalın tepe noktasına kadar, yani artık bu kırıldıktan sonra burası bir destek değil direnç konumuna geçiyor. Aynı şeyi dolar Japon yeninde çok güzel görüyoruz farkındaysanız, sürekli bunu takip ediyoruz. Hani bunu esprili bir dilde papyon formasyonu olarak sizlere anlatmıştım ya. Mantık aynı. Şu anda bakın tam bu seviyelerde bin üç yüz yetmiş yetmiş beş civarlarındaki bölgede arkadaşlar. Eğer şu bölgeyi kıramazsa geri çekilmeler bir miktar daha gelebilir ama buranın üzerine çıkarsak kesinlikle bin üç yüz seksen yedi ve bin dört yüzlere doğru hareket mutlaka e, gelme potansiyeline sahip. Yani mutlaka derken hani böyle bir potansiyelin olduğundan bahsediyorum. Mutlaka ulaşacak diye bir taahhütname vermiyorum sizlere arkadaşlar. E, mesaj yanlış anlaşılmasın. Sadece nasıl kuvvetli bir noktada olduğumuzu sizlere paylaşmak istedim. E, altın için. Eğer bir geri çekilme olursa nereye kadar bu hareketler devam edebilir? bin üç yüz elli dört seksen, şöyle yapalım biraz daha. Evet. bin üç yüz elli dört seksen pardon doksan sekiz, sonrasında ise arkadaşlar bin üç yüz kırk üç bin üç yüz kırk aralığı var. Sonrasında zaten bin üç yüz otuz beş ve yirmi altı civarları karşımıza çıkacak gibi duruyor altında. O yüzden buradaki bölgeye lütfen çok dikkat edin. Sabah saatlerinde test etti. Başaramadı. Bir geri dönüş var.
Eğer yukarı hareket bekleyecekseniz bence şuradaki bölgenin üzerine çıkmasını bekleyin. Şablonlarınız da var arkadaşlar zaten buradaki bölge. O yüzden e, hani sizler de şablonlardan takip edebilirsiniz. Eğer bu bölgenin altında kalırsak da düzeltme hareketleri normal e, karşılanmalı diye tahmin ediyorum ben. Peki altın içinde kısaca bunu özetleyebiliriz. Bunları günlük olarak yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bir gün için geçerli olacak analizler paylaşmaya çalışıyorum. E, çünkü öğleden sonra da eğer bu ses problemi olursa yeniden bir canlı yayın yapamayabiliriz. O yüzden bir gün için geçerli olacak e, seviyeleri söylemeye çalışıyorum. Arkadaşlar dolar T L'ye de yapacağız o yüzden ve dolar Japon yeni yapacağız. Dolar T L için aşağı doğru sert bir hareket vardı. bir doksan üç otuz yedi civarlarına kadar, hatta pardon otuz civarlarına kadar geldi. Ee, yani <laughs> Merkez Bankası'nın vermiş olduğu, Erdem Başçı'nın vermiş olduğu e, hedefe arkadaşlar neredeyse bir gecede ulaşıyorduk. E, o yüzden arkadaşlar yani e, Merkez Bankası'nın yapmak istediği şeyi F E D hemen e, bir kararıyla yapmış oldu sayabiliriz artık. E, bu sert tepkilerden sonra düzeltme hareketi gelir mi? Arkadaşlar düzeltme hareketi gelir mi? Evet, düzeltme hareketleri gelebilir ama bunun yani çok çok e, hani kısa vadeli çalışanlar için bile doksan altı altmış civarlarına kadar bu hareket ancak gelebilir diye tahmin ediyorum. doksan altı altmıştan bir e, yeniden bir tepki gelip gelmeyeceğine mutlaka bakın, günlük pivot noktası olan seviye. Bu seviyenin üzerine doğru bir hareket görürsek evet bir miktar daha yukarı doğru doksan sekiz otuz beş, doksan dokuz sıfır iki civarlarına kadar yukarı tepkilerle karşılaşma potansiyelimiz var. Ama doksan altı altmış bir eğer ki kırılamazsa arkadaşlar yeniden bir geri çekilme doksan dört yirmi ve doksan iki yetmiş maksimumda görülebilecek seviyeler. doksan iki yetmişin daha da altını açıkçası ben bugün için çok fazla öngörmüyorum. Bunu da belirtmiş olayım. Tamam mı? O yüzden bu seviyelere lütfen dikkat arkadaşlar. E, dolar T L trade ediyorsanız trend aşağı olmaya kısa vadede devam ediyor hala. Dün de zaten biliyorsunuz yukarıda bir kırılma seviyemiz vardı. Yaklaşık olarak iki nokta sıfır iki elli dört buranın altında aşağı hareket bekliyorduk. Çok yatay gittik, çok yatay gittik ve F E D'le beraber e, tepkisini verdi. Zaten ya yukarı ya da aşağı doğru sert bir tepki verecekti. Yönünü tabii ki e, aşağı oldu dolar tarafındaki e, hareketle beraber. Peki bakalım şimdilik e, bunları söyleyebiliriz bu pariteler için. Dolar Japon yenine son kez bir geliyoruz arkadaşlar. Dolar Japon yeni için ne söyleyebiliriz diye ona da bakalım bir. Dolar Japon yeni şurada. Arkadaşlar dolar Japon yeni de sert bir yukarı hareket, pardon aşağı hareketten sonra sert yukarı toparlanmalar gelmeye başladı ve ilginç bir şekilde geliyor arkadaşlar bu. Artık e, kritik bölgelere yaklaştık. Yani neredeyse e, hareketin başladığı saatten daha da yukarıdayız. Şu sert aşağı hareket arkadaşlar bir anda e, karşılandı. Yani yüz on piplik geri çekilme e, bir anda artık karşılanmış durumda.
Haber sırasında olan hareket şuydu arkadaşlar. E, doksan sekiz doksan üçe doğru bir tepkiyle karşılaştık. Dün gece zaten dolar Japon yeni ilgili analizi yazarken de gece saat sıfır bir on dokuzda bunu da size söylemiştik. Demiştik ki e, doksan sekiz otuz üç pivot noktasının üzerine çıkarsak, çıkarsak ilk aşamada doksan sekiz altmış yedi ve doksan sekiz doksan üçe doğru hareketler devam edebilir demişiz hatırlıyorsanız. Her iki hedefimize de ulaştık. Ee, şimdi bu seviyeden sonra ne var önümüzde? doksan dokuz otuzlar var. Ama bu otuzlar hani sanki bir aralık gibi arkadaşlar karşımızda. Buradaki iki yüzlük ortalamayı da es geçmemek gerekiyor. Bakın şu bölge, yani doksan dokuz kırk doksan dokuz otuz arasındaki bölge, bunun da üzeri muhtemelen bizi doksan dokuz yetmiş iki ve doksan dokuz doksana kadar taşıyabilir. Ama şunu söyleyeyim, hala doksan sekiz doksan üç kırılmadı arkadaşlar. Bu seviyenin eğer üzerine doğru bir hareket göremezsek e, yeniden yönünü doksan sekiz altmış beş doksan sekiz otuz üç civarlarına kadar ilk aşamada taşıyabilir ve belki buradan, yani buradaki kırılma noktasından bir güç toplayıp yeniden yönünü yukarı çevirecektir. Tamam mı? Bunlara dikkat edin. Dolar Japon yeninde e, zaten papyon formasyonu olarak adlandırdığımız formasyon muazzam çalışıyor arkadaşlar. Muazzam çalışıyor. Bakın buradaki bölgeden sonra geri çekilme beklentimiz <clears throat> pardon, buraya kadar gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Buradan sonra hedef neresiydi? Şu tepe noktalarıydı. Gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Bu seviyeden sonra hedef noktamız neresiydi arkadaşlar? Ee, şuradaki doksan yedi seksen doksan civarıydı. Bakın tam şurasıydı. Evet, altına doğru biraz sarkma var. Bir on piplik sarkma var sanırım. Ee, bakın şu bölgede on üç piplik bir sarkma var ama arkasından tekrar toparlanma geldi. Eğer arkadaşlar bu papyon formasyonu eğer çalışmaya devam edecekse önümüzdeki günler için hedef noktası e, en az, bakın en az diyorum çünkü yükselen bir grafik sergiliyor. Hangi, ne kadar hızlı geleceğine de bağlı, kaç gün içerisinde geleceğine de bağlı. Ama en az arkadaşlar yüz bir on civarları olacaktır bu yukarı hareket eğer devam edecek ise. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Çünkü e, bizim bu papyon baya baya e, çalışıyor gibi, ha ne dersiniz? Eğer bu şekilde devam ederse e, herhangi bir tepki vermeden aşağı hareketler konusunda bir miktar daha geri çekilmeyle karşılaşma potansiyelimiz olabilir. Peki bakalım. Daha hala doksan sekiz doksan üç, doksan dokuz otuzlar, otuz kırk aralığı hatta var önümüzde. Bu bölgelere lütfen ama lütfen dikkat. Tekrar söylüyorum. Peki arkadaşlar kısaca parite piyasalardaki e, genel görünüm bu. E, bu rakamlara dikkat edin.
Euro dolar paritesinde otuz beş kırk üç, otuz beş otuz sekiz aralık scalperlar için dedik. Sterlin dolarda arkadaşlar altmış altmış beş ile altmış kırk üç arasındaki bar önemli. Bu seviye kırılırsa aşağı hareket devam diyoruz bakın. Ee, yoksa yine tekrar şuradaki tepelere doğru altmış bir altmış sekize doğru bir düzeltme hareketi yeniden gel, daha doğrusu trend doğrultusunda bir hareket gelebilir. Bunlara dikkat edelim. Dün de zaten söylemiştik sterlin dolar paritesinin eğer ki e, euro doları aşağı doğru çekecek bir veriyle karşılaşırsak, yani e, bu tahvil alımlarında bir azaltmaya gidilirse arkadaşlar, e, muhtemelen dedik ki sterlin dolar buna çok değişik bir tepki verebilir. Çünkü sterlin çok kuvvetli, İngiltere ekonomisi güzel sinyaller veriyor. Buna rağmen dolar tarafında eğer arkadaşlar bir kuvvetlenme olursa bu hemen bir anda paritede çok değişik hareketlere sebep olabilir ama e, bunu yapmadı arkadaşlar. Doların değer kaybedeceğine e, daha doğrusu çoğu kişi beklemiyordu bu haberle birlikte. Çünkü genel beklenti e, indirim azaltma olması yönündeydi ama böyle bir şey olmadı. Hatta yola devam kararı verildi. Yine ekonomik veriler takip edilecekmiş. Ee, yine bu olayı düşünüyorlarmış ama hala yeterli veri yokmuş gibi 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 bir sürü açıklama geldi. Bu açıklamalar sonrası da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yukarı doğru tepkiler var. E, sterlin dolarda zaten İngiltere ekonomisi kuvvetliyken yukarı hareketin çok sert olması çok da fazla kimseyi şaşırtmasın lütfen. E, doğal bir süreç bu. E, sterlin dolar paritesi için bakın yüz doksan piplik bir hareket. E, çünkü euro dolara baktığımızda o aynı sertliği göremiyoruz arkadaşlar. Euro dolar paritesindeki hareket miktarına bakın. Yani ilk şuradaki harekete baktığımız zaman daha çok yüz altmış yüz altmış beş pip civarlarında, bu biraz daha sert tepki verdi. Ee, ama düzeltmesini yapıyor şu anda. Bakalım aynı şey e, altmış altmış beş altmış kırk üç kırılmadan yukarı hareket başlayacak mı? Hep beraber izleyeceğiz. Peki bakalım. Yine bir güncelleme olursa yazılı olarak sizlerle paylaşırım forexpark nokta net üzerinden. Tamamdır. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.